Bugün Selçuk Şirince'deyiz. Nesin Matematik Köyü'ndeyiz. Nesin Matematik Köyü'nde size küçük bir bölüm göstereceğim. Tosun Terzioğlu'nun amfisini. Bakın. Gerçekten çok güzel. Nesin Matematik Köyü gerçekten çok güzel. Harika. Bağışlarınızı ve yardımlarınızı buraya yapabilirsiniz. Bu kadar öğrenciye destek veren bir köye, özellikle de Nesin adını taşıyorsa gözünüz kapalı yardım edebilirsiniz. Evet.